Türkiye'nin birçok yerinde soğuk hava etkili olurken Antalya'da yazdan kalma günler yaşanıyor. Okulların da ara tatile girmesiyle otellerde doluluk oranı %70'i geçti.
Yazdan kalma günler tatil sezonunu uzattı. Okulların da ara tatile girmesiyle tatilciler otellere akın etti.
Otelcilerin gerçekten yüzü bu sene iklim şartları sebebiyle çok güldü diyebiliriz. Çünkü şu anda halen de Antalya'da denize girilebiliyor.
Ara tatili fırsat bilen öğrenciler ve aileleri rotasını bu yılda Akdeniz'e çevirdi. Otellerde ara tatilde çocuklar için çalışma alanları oluşturdu. Çocuklar hem doyasıya eğlendi hem de otellerde kurulan özel alanlarda ders çalıştı.
Ara tatilde Antalya'daki otellerin birçoğunda manzara bu şekilde. Öğrenciler lobi başta olmak üzere otellerin birçok noktasında ders çalışıyor.
Zamanlama olarak hem Kasım'da bir parça sezonun ileriye doğru uzamasına sebep oldu. Hem de çocuklarımızın hem tatil hem de çalışma imkanları buldukları bir dönem oldu bizler için.
Mevsim normallerinin üzerinde seyreden sıcaklıklar nedeniyle otellerdeki doluluk oranı da %70'i geçti.
Antalya'ya gelen kişi sayısı 16 milyon 300 bin kişiyi geçti. Biliyorsunuz bu sene 17 milyon hedefimiz vardı. Transit yolcular da ilave edildiğinde 17 milyonu geçeceğiz.